Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda da sizlere ister videonuz ister fotoğraflarınızın üstüne nasıl kendi isminizi veya stickerınızı, logonuzu ekleyebileceğinizi göstereceğim. Buradan ben bu sefer fotoğraf diyorum. Zaten mesela şurada bunu da ekle. Bunu seçtik. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi bir çıkartma seçeneği var. Çıkartma seçeneğine basıyorum. Burada hazır stickerlar var. Mesela örnek vereyim. Bu zaten bizim bir çekim videomuz olduğu için bir tane kayıt sticker koydum. Buradan aramalar vesaire de yapabiliyorsunuz. Yana gelerek güzel şeyler bakabiliyorsunuz. İnternetten indirebiliyorsunuz hareketli şeyleri vesaire. Ben ama buradan kendi sticker'ımı eklemek istiyorum. Bunun için yapmanız gereken de artıya basıyorsunuz. Yalnız PNG olması lazım. PNG olmazsa arka tarafı beyaz durur ve kötü bir şekilde olur. Onun için mesela ben buradan ekledim. Bunu küçültmek için de sağ alt tarafta görmüş olduğunuz bir şey var. Buna basarak istediğiniz gibi küçültebiliyorsunuz. Soldakine basarsanız da ters çeviriyor. Yani videoyu yan çeviriyor. Burada mesela buraya ekledim. Bunu ama biraz daha arka planı beyaz parlak bir yere eklerseniz daha güzel duracaktır. Ben çift tasarım yaptım. Karanlık yerlerde kullanmak için de beyaz bir ışıma kullandım. Mesela gördüğünüz gibi bu şekilde sticker, yazı, metin ekleyebiliyorsunuz. Metin içinde mesela buradan yazdık bir şeyler. Buradan yazının fontunu seçebiliyorsunuz. Font indirebiliyorsunuz da bundan yana bir sıkıntı da yok. Gördüğünüz gibi rengini de siyah yapalım. Şablonlardan da biraz daha böyle storylerde vesaire kullanmak için güzel birkaç tane şey indirebilirsiniz. Fakat ben bunlarla ilgili story artı daha çok seviyorum. Onun videosunu da şuradan izleyebilirsiniz. Başka burada gösterebileceğim bir şey, çerçeve eklemek isterseniz burada var ama pek fazla tavsiye etmiyorum açıkçası ben bunları. Yani çok bir hoş da bir görüntü sunmuyor size. Ha, şöyle olabilir. Mesela aracı şöyle yaptık. Arka planın rengini, bu bulanıklığını vesaire arttırırsanız belki güzel bir görüntü elde edersiniz ama dediğim gibi çok fazla da tercih etmiyorum. Arka planı da buradan seçiyorsunuz. Onu da göstermiş olayım. Siyah bir şekil yapalım. En azından yıldızın tam olduğu belli olsun. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntü elde ediyorsunuz. Bu tarz seçenekleri de böyle kullanabiliyorsunuz. Diğer videomda görüşmek üzere.